Hepinize merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle birlikte 2025 okumalarımı paylaşmaya karar verdim. Çünkü düşündüm ki 2026 için genelde böyle hedefler belirliyoruz ve biraz da motivasyona ihtiyacımız olabiliyor. Özellikle ocağın sonuna yaklaştık. O yüzden belki de o hani aldığımız ivmeyi devam ettiremiyoruzdur. O yüzden günün sonunda sizlere böyle bir video paylaşmak istedim. Aynı zamanda kendim için de bir arşiv olsun diye. Bakalım neler okumuşum ve onlar hakkında neler hissediyorum. Önerdiklerim hangileri ve önermediklerim hangileri. Bunun üzerine konuşmak istedim. Belli bir kronolojik sırada gitmeyeceğim. Elime hangisi geliyorsa ondan bahsedeceğim. Şimdi ilk kitabımız Erebos. Erebos benim sanırım yılın ilk okuduğum kitabıydı. Şu an tamamen <laughs> denk geldi. Erebos böyle yıllar öncesinin bir kitabı aslında benim kafamda. Her zaman da öyle kalacak muhtemelen. Böyle 2016-2017 yıllarını hatırlatıyor bana bu kitap. Arkadaşımla Bookstagram açtığımız o döneme dönüyorum. İşte full zaten o kitapları hepiniz hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. İşte Her Gün olabilir, Efsane serisi olabilir. Bu Pegasus'un hani genel olarak çıkarttığı kitaplar. Benim için Erebos keyifli bir kitaptı. Birazcık uzun sürede okudum. Kendim çok gamer bir profil değilim çünkü. Yani oyun oynayan, oyun günlük hayatında yer edinen biri değilim. Daha böyle alternatif oyunları seviyorum. İşte belki bulmaca gibi oyunları seviyorum. Biraz sakin oyunları seviyorum. Yani böyle savaş oyunlarından çok haz etmeyen bir insanım. O yüzden Erebos bence birazcık bana göre sertti. Yani oyun açısından, içerisinde geçen oyun açısından. Ama farklı bir dünyaydı ve dahil olmayı gerçekten sevdiğim bir dünya oldu. Beklediğimden daha uzun sürede okudum. Muhtemelen adapte olmakta zorluk çektim. Bir de hayatımın tabii o zaman daha daha yoğun bir dönemiydi. O yüzden çok da bir şey diyemiyorum. Ama böyle yani çok iyi bir kitap değildi, çok kötü bir kitap da değildi. Benim için ortalardaydı yani şu an 5 üzerinden 3 verirdim. Onun haricinde bu kitabı çok sevdim ya. Jojo Moyes'un Sevgilinden Son Mektup. Bunu bana bir arkadaşım hediye etmişti. Çok sevdiğim birisi. Zaten kitaplar üzerinden böyle akan bir dostluğumuz oldu hep. Ve böyle gözümü çok korkutuyordu şimdi yani. Çok heybetli bir kitap ve ben gerçekten reading slump'a çok meyilli bir insanım. Çünkü odağım gerçekten çok kayık. Yani kameraya bile zaten çoğu zaman bakmıyorum. Fark ediyorsunuzdur. Böyle oralara buralara bakıyorum. Çok yapamıyorum yani odağımı tek bir yerde tutmak. Yani kitap okumak o yüzden zor bir hobi de gibi gözükebilir. Ama bu kitap o kadar duygusal bir kitaptı ki bunu bayram döneminde okudum. Ramazan bayramı döneminde. İşte böyle akrabamıza kalmaya gittiğimizde falan hep elimdeydi. Onu hatırlıyorum yolda her yerde. Yani Marmaray'da bunu okuyordum hatırlıyorum ve çok güzeldi. Yani bence çok detaylı bir kitap zaten belli oluyor. Ama böyle o geçmiş gelecek arasında böyle bir şey var zaten. Bir şu an okuyoruz, bir geçmişi okuyoruz falan ve bence çok duygusal bir hikayeydi.
Yani okuması bence çok keyifliydi. Ana karakter kadını sevdim. Yani onu okumak da ayrıydı. Erkeği okumak da ayrıydı. Bir de işte onları araştıran bir gazeteci karakterimiz var. Onu okumak da ayrıydı. Böyle gerçekten bende çok güzel bir yer edindi. O yüzden 5 üzerinden 4,5 falan veririm. Yani çok yüksek bir puan veririm ve Jojo Moyes'u ben okumamıştım. İşte bu Senden Önce Beni falan okumadım yani. Ama okuma isteği uyandırdı kesinlikle. Daha çok bu kadından bir şey okumak istiyorum. Bir de bana şey gibi geldi. Sarah Joe gibi geldi. Hani sanki onun gibi kendi yazma türü varmış ve onu buradan hissetmişim gibi algıladım. Yani bence bütün kitaplarından yakın bir lezzet alınıyormuş gibi geldi bu yazardan. O yüzden iyi bir yerde bende. Çok uzatmamaya çalışacağım çünkü çok uzun bir video olur o zaman. Sonrasında Andre Gide'nin Pastoral Senfonisi, zaten bu kanalda bir videoda bahsediyorum. Hatta bu kanalda zaten bu kitapların çoğundan bahsediyorum muhtemelen bazı videolarımda ya da vloglarımda. Pastoral Senfoni ben Andre Gide'yi okumayı çok sevdiğim için yine çok sevdiğim bir kitap oldu. Ben bu din, romantiklik, işte gelgitli konular, biraz zor konuları okumayı seviyorum. Zaten birazcık empatik bir yerden kendi hayatımda da zorlandığım konuları okumayı seviyorum aslında. Bence yazım dilim çok güzel ya. İnanılmaz güzel ve dönemini güzel yansıtıyor ama bir yandan da seni boğmuyor yani. Çok eski bir kitap okuyorum da çok böyle şey bir klasik okuyorum hissi vermiyor. Zaten modern klasiklerden biri ama hani gerçekten ben Andre Gide'yi okumaya devam ederim. Dar Kapısı'nı okumuştum ilk, ona da bayılmıştım. Hala da çok sevdiğim bir yazar yani. Bu yılda umarım bir kitabını okurum. Sonra sanırım tek klasik kitabımız. <laughs> Ben biraz böyle bir insanım, evet. Dumas'ın, Alexander Dumas oluyor galiba. Kamelyalı Kadın'ı okudum. Böyle işaretlediğimde bayağı yeri varmış. Çok hatırlamıyorum kitabı. Ama kötü bir yerden de değil. Hani şey gibi hissetmedim bu kitabı gördüğümde. Ya ne kadar unutmuşum, çok da iyi bir kitap değil miydi acaba demedim ama hissettirdiği şeyleri biraz hatırlıyorum. Genel olarak içeride geçen ilişki ve yine kadınlar üzerinden bir kitap. Yani bir erkek ana karakter okumamıza rağmen ben bir aşk okurken oradaki ana karakter kadındı. Kamelyalı kadındı işte ve hani seviyorum böyle toplumun çok o istenmeyen insan profillerinin yaşamaya çalıştığı zorluklardaki o hayatı görmek. Yine belki empatik bir yerden, çünkü sonuçta ben de bir uç kısmı temsil ediyor gibi gözüküyorum dışarıdan ve buna yönelik yargılara maruz kalıyorum her gün. Belki de o yüzden empatik bir yer yaratıyor bende. Bir hayat kadınıyla böyle görece daha nasıl denir? Dük diyeceğim ama dük değildi yani adam. Soylu bir adamın aşk hikayesi olabiliyor mu olmuyor mu, toplum ne yapıyor gibi gibi bir yerden okuyoruz. Duygulandığımı hatırlıyorum. Hatta belki ağlamışımdır. Çok emin değilim. Puanlamayı unutacağım ben bu arada. Puanlarımı buraya yazayım. Yani daha güvenli olacak. Eğer söylemezsem bilin ki burada bir yerde yazıyor.
Şimdi buydu yılın ilk kitabı, unutmuşum. Hatta Ocak ayı boyunca okuduğumu hatırlıyorum. Bu kitabın öncelikle baskısını biraz takdir edeceğiz. Yani çok güzel bir baskı. İçerisi apayrı bir yer. Okuması kolay bir kitap asla değil ama hayatımda okuduğum en güzel kitaplardan birisi. Yani keşke böyle bir daha bir daha, ki bence okunur. Böyle illüstrasyonları var. İllüstrasyon görünce zaten ben çıldırıyorum. Çok güzel bir kitap. Bu kitap gerçekten bence böyle başucu kitabı niteliğinde de bir kitap. Çünkü zaten böyle gizli de bir metin bence. Çok böyle apaçık etmiyor hiçbir şeyi. Ve ben de tabii ki böyle dini bir tarafı da olduğunu hissettirdi. Çünkü rüya aleminde geçiyor kitap bir kere. Sen burada değilsin. Bu ayakları yere basan fani dünyada değilsin. O yüzden çok değerli bir metin ya bence. Bilmiyorum. Bendeki yeri çok ayrı. Cesaret edebildiğimde bir daha okuyacağıma eminim bu kitabı. Belki 5 üzerinden 5'tir benim için. Yani şu an hatırlamıyorum burada yine. Ama o deneyimi hatırlıyorum. Bu kitabın bana yarattığı deneyim 5 üzerinden 5'lik bir deneyimdi muhtemelen. Okuması gerçekten zordu ama. Çünkü kelimeler yani maalesef direkt Türkçe değil ama öyle olsa anlamını yitirir kesinlikle bu metin. O yüzden en sade halinde bile özünün korunması hoşuma gitti. Şimdi İnci Aral'ın Ölü Erkek Kuşlar. Bunda alıntılar yani. Sevmişim herhalde. Sevdiğim kitaplara elim gitmiş. Çok sevindim kendim adına bu yıl için. Sevginin Eşsiz Kışı diye bir kitabını okumuştum. O kitaptan beri bırakmıyorum peşini, okumaya devam ediyorum. Okumaya çalışıyorum. Bence 2000'ler kadınını çok güzel anlatıyor. Benim annemin neslini diyebilirim. Benden bir önceki nesli çok güzel anlatıyor. Hani o kadının toplumda yaşadığı problemleri çok rahat görüyorum. Tabii ki bu anlattığı profil benim yaşadığım hayat profiline çok uyumlu bir profil mi? Hayır ama tamamen zıt hayatlarda yaşıyorsam ucu ucuna yani böyle 360'da 180 diyelim, evet. İki uç görsek de bir empatik bir taraftan onu hissedebiliyoruz ya kadınlar bence. Her şeyi hissedebiliyoruz. O yüzden seviyorum bunu okumayı. Burada da bu arada iki adam arasında kalmış bir kadını okuyoruz. Uzun sürmeyen, çok uzun olmayan bir evliliği var. Zaten sürekli böyle git gelle ayrılsak mı etsek mi? Başka da bir adam var. O da evli. Hani gerçekten bir kere zaten etik olarak böyle okuduğunuzda şey bir mesafe alıyorsunuz. Hani çok fazla aldatma gibi içerikler var. Ve aldatma da benim gerçekten çok hassas olduğum bir konu. O yüzden hani rahatsız olmadım desem yalan olur. Yani ana karakter kadın diye bir şeyleri haklı çıkaracak değiliz tabii ki. Ancak o arada kalış, neden arada kaldığını geçmişiyle inanılmaz desteklemiş. Bu yüzden bence güzel bir kitaptı ama çok akan bir kitaptı desem yalan söylerim. Yine de çok lezzetliydi. Çünkü çok detaylı bir kitap bence. O yüzden hatta yani bir tık kısa olabilirmiş bence bu kitap. Öyle bir his uyandırıyor bende. Yine de çok sevdim.
Ufak bir moladan sonra devam ediyorum. En son İnci Aral'dan bahsettim. Şimdi sıradaki kitabımız Bir Psikiyatristin Gizli Defteri. Bu gerçekten okuduğum en iyi psikoloji kitaplarından birisiydi bence ama tam da psikoloji kitabı kategorisinde de alamıyoruz ama vaka okumak gerçekten her zaman çok verimli geçiyor, çok güzel geçiyor benim için. Ve bence bu adam ve karısıyla yazmışlar zaten. İnanılmaz güzel yazmışlar. Yani çok roman tadında yazmışlar ama öğretme kısmından da eksik kalmıyor. O yüzden benim için yılın belki de en verimli psikoloji kitaplarından birisi bu oldu. Zaten çok fazla okumadım. <laughs> Genel olarak sevdiğimi söyleyebilirim. Yani okurken lezzet aldığım bir psikoloji kitabıydı ve içinde boğulmadım, böyle terimlerden boğulma gibi bir durum yaşamadım. İlk aşk, tam bir ilk aşk hikayesi ama şeyi sevmedim. Bu kitapta şunu sevmedim. Genel olarak zaten minicik bir kitap, böyle yolda bitirdiğim bir kitap oldu ama bas bas böyle bağıra bağıra önden ne geldiğini görmek. Yani belki de ona alıştırıldığımız için bilmiyorum ama eski kitaplar biraz daha böyle. Hani bir de belki de o plot twist hayatlarında ilk defa <laughs> yapılıyor, anladınız mı? Yani şu an o plot twist'in kaç farklı renkteki halini biz zaten okuduk. O yüzden zaten hani böyle geliyor yani bas bas bağırıyor ne olacağı sonunda. Neden? Hani kapaktan bile bir şeyler anlaşılıyor, öyle söyleyeyim. O yüzden o kısmı beni rahatsız etti. Ama buradaki kadın karakter okumak da hoşuma gitti. Böyle güçlü, ayakları üzerinde duran ama bir o kadar da kırılgan. Yani şöyle dışarıdan çok sert gözükmek zorunda kalan. Çünkü mesleğinden ve yaptıklarından dolayı belki. Ama aslında öyle olmayan bir kadını okuyoruz. Böyle kadınları okumayı seviyorum. Zaten bunu anlamışsınızdır. <laughs> Bu bayağı ünlü bir kitap ya. Normal İnsanlar. Yani Sally Rooney'nin belki de ülkemizde duyulmaya başlamasının sebebiydi bu kitap. Aynı zamanda dizisi. Ben ilk dizisini izleyip sonra kitabı okuyanlardanım. Sally Rooney bilmiyorum, çok sevdiğim biri. Yani çok böyle iyi anlaşırdık demeyeyim. Ama kafamızda bir şeyler çok yakın ilerliyormuş gibi hissediyorum ve onun da günümüz insanını bu kadar güzel yazması. Çünkü ben gerçekten çağdaş kitapları normalde hiç sevmiyorum. Yani böyle kafamda o istediğim yere dokunmuyor çağdaş kitaplar. O soğukluk, o duvar benim hiç hoşuma gitmiyor. Ama Sally Rooney bunu yapmıyor bence. Yani ondaki duvar yerli yerinde bir duvar ve günümüz insanının soğukluğunu çok güzel yansıtıyor bence. Tabii ki Güzel Dünya Neredesin kadar bayılmadım normal insanlara. Bir de zaten hikayeyi bildiğim için. Ama dizisinden daha güzeldi bence. Dizisini ben hiç beğenmemiştim. Çok çok soğuk bulmuştum ama kitabındaki soğukluğu daha anlaşılır kıldığını düşünüyorum yazarın. Bu kitabı genelde love and hate ya. Bir taraf çok seviyor, bir taraf nefret ediyor. Ben ortalardayım garip bir şekilde. Sanırım Sally Rooney'e olan sempatimden kaynaklanıyor. Jeong, doğum 1982. Bu kitap bir Kore edebiyatı oluyor sanırım. Ama Kore'yi okumadım ben. Yani o kadar Türkiye'yi okudum, o kadar şu an female rage'im yükseldi yine. O eşitsizlikler, o kadının yaşadığı problemler. Kadın bir anda deliriyor, tamam mı? Böyle 30'larında galiba çocuğu olmuş, sonra deliriyor, hani sözde deliriyor ve işte bir psikiyatra gidiyor vesaire ve neden delirttik bu kadını diye bir dönüp kitap yazmışlar gibi aslında. Kız çocuklarının o Kore'de eşitsizliklerle büyümesi, iş hayatında yaşadığı eşitsizlikler, hayatı boyunca yaşadığı bütün eşitsizlikler ve günün sonunda ortada çıldırmış bir gözüken bir kadın var yani. Üzüldüm karaktere. Bence çok şey de bir kitaptı bu arada ya. Bence bir roman değildi. Ben roman gibi hiç hissetmedim. Gerçekten bir biyografi okuyormuşum gibi hissettim. O yüzden ne yalan söyleyeyim, okuma zevki olarak çok böyle keyif aldım, inanılmaz bir romandı diyemeyeceğim. Ama anlattığı şeylerin değerinden ötürü belli bir puan veririm bu. Yani 3 veririm yine mesela. Ama yani çok sinirim bozdu ya. Çok sinir bozucu bir kitap bence. Bu kitap için heyecanlıyım. Bu kitaptan zaten çok kez bahsettim. Matt Haig'in İnsanlar kitabı. Beklemediğim bir anda, beklemediğim bir darbe vurdu bana ve insan olmanın değerli olduğunu biliyorum. İnsan olma üzerine çok düşünen, yani felsefik açıdan düşünmeyi de çok seven bir insanım. Ve insanlara bu kadar objektif bakabilmek, bir uzaylının gözünden onun insan olma macerasına tanık olmak bence süperdi ya. Gerçekten bu kitap böyle bal dök yala bir kitaptı. Bir de şey güzeldi. O kadar her şey aynı ki. Okuduğumuz her şey, giydiğimiz her şey, dinlediğimiz her şey. Aynı TikTok trendlerini takip ederek aynı beyinlere ulaşıyormuşuz gibi ve beyinlerimizin kapasitesi bunun aslında çok çok üzerinde ama biz körelte körelte küçücükleştirmişiz gibi. Bu kitap ona ilaç gibi geldi gerçekten. Çünkü çok dümdüz bir hikaye anlatmıyor. Normal bir hikaye anlatmıyor. Her zaman dinlediğin bir şeyi anlatmıyor. Benim hoşuma giden bu oldu. Belki bir peri masalı hissi de veriyor. Çünkü fantastik ama süperdi ya. Ben bu kitabı çok seviyorum. Bilmiyorum yani okuduğum dönemle de ilintili muhtemelen ama ben çok sevdim. Umarım belki bir gün okursanız siz de çok seversiniz. Geliyorum. Bu da kanalımda bahsettiğim bir öykü kitabı. Aslı Akarsakarya'nın Düşe Kalka ismindeki öykü kitabı. Bence lezzetliydi. Yani böyle o öyküden yazarı biraz tanırsınız ve bence güzeldi ya. Fantastik çok öğeye yer vermişti ama ben çok sevdim genel olarak. İçinde de ayraç unutmuşum. Ayraç da değil de bu. Bir hediye paketine ayraç yapmışım. <laughs> Çıkarayım, kullanırım bunu. Bu açıdan da iyi oluyor. Kitaplarımı karıştırmış <laughs> oluyorum. Bu da güzeldi. Kısa bir öykü kitabı arıyorsanız, kafanız dağılsın, yine böyle çok klasik bir şey okumayayım diyorsanız bence güzel bir kitaptı. Bunu yazın okudum. Tam yazlık gözüken de bir kitap zaten. Bu değişik. Bu nasıl? Önce Best friend gibi. Yo, hayır, arkadaşlar. Sonra da böyle işte ünlülerin bu olması gerek, hani dışı medyaya gösterdikleri ilişki gibi bir yerden kızımızla erkeğimiz yıllar sonra tekrar karşılaşıyor vesaire. Ya bir kere bu kitaplar çok yetişkin içerikli. Hani o yüzden böyle gönül rahatlığıyla bağıra bağıra bunu okuyun demek bana yakışmaz. Ya çok hoşuma gitmez bu durum. O yüzden güzeldi, romantikti. Yer yer güldüm. Sesli güldürüyorsa bence bir şey vardır. Hani okeydi. Ya çok çok yükseldim yalan olur ama okurken keyif aldım derim. Kadınlar Ülkesi de zaten yani kadınlar üzerine bir metin. Daha doğrusu hep şeyi sorarız yani. Bir cinsiyet olmasaydı o dünya nasıl olurdu? Burada da erkeklerin olmadığı bir dünyayı izliyoruz. Yani dönemine göre güzel bir metin muhtemelen. Şey hoşuma gitti. 3 tane erkek ana karakterimiz var ve bence her biri bu Freud'un aslında bahsettiğimiz kişilik bölümlerine hitap ediyor. Biri işte süperego, biri id, biri de ego. Ego da ana karakterimiz zaten. O yüzden bence böyle onları öyle okumak, öyle düşünerek okumak daha keyifliydi. Çok iyi bir metindi diyemem ama şey yani bu fikrin nasıl ayaklandığını görmek hoşuma gitti. Sanırım bunu söyleyebilirim. Ya bu kitapla benim ilişkim korkunç arkadaşlar. Korkunç. Neden? Şimdi çok ünlü bir kitap göstereceğim size. Sırça Fanus. Ben anlamadım. Ben bu kitabı insanların nereden tutup da sevdiğini anlamadım. Çünkü ben sevemedim. Ben bu kitabı çok şans verdim. Gerçekten yıllardır başlayıp başlayıp bırakıyorum. Çağdaş metin sevmiyorum kısmına geri dönüyoruz. Yani bu çağdaş bir metin ve gerçekten yani çok kopuk hissettiriyor. Yani ben o alt metin okumayı evet severim. Bakın gizli bir metin mesela Amak Hayali gösterdim size. Belki kültürel bir yerden bana dokunmadı. Belki depresif semptomlarım olmadığı için mi dokunmadı bilmiyorum ama gerçekten bu kitabı hiç sevemedim. Hayatımda gerçekten böyle çok kitap yok yani. Bu onlardan biri. Böyle bir baktığımda bile bende hiç iyi bir his uyandırmıyor. Belki de amacı budur. İrite etmekse amacı çok güzel yerine geldi. Yine bir romantik kitap. Bu biraz daha detaylı. Zaten bir serinin ilk kitabı. Hangisini daha çok sevdim? Diğerini daha çok sevmiş olabilirim ya. Jason'lı olanı. Bu da güzeldi. Sonu çok hızlıya getirilmişti. Onu hiç beğenmemiştim. Başka ne hatırlıyorum? Çok bir şey hatırlamıyorum ya. Hani böyle wow bu kitabı kesin okuyun demem. Ama serinin diğer kitapları elimde. O yüzden böyle bir canım çekerse böyle bir şey okuyacağım. Bunda da yetişkin içerik var. Zaten arkalarında uyarısı var yani. Dikkatli olun.
Öyle her bulduğunuzu okumayın. Aynı şekilde bu da öyle. Bu çok kötü. Bu o açıdan daha kötü. Hepsinden daha kötü. Burada bir Friends to Lovers. Çok aradığım bir tema değil. Sevmem Friends to Lovers'ı çok. Bu çok çok fazla cinsellik yani. Buna gerek yok mesela bence. Bir de kısa bir kitap ya hani. Romantiklik nerede arkadaşlar? Yani ben burada sevgilinden son mektup falan gösteriyorum. Hani onda da eminim vardı böyle bir sahneler ama bu çok ayrı mesela. Bunu çok sayamıyorum öyle ya. Buna bir şey demeyeceğim sanırım. Sevdiğimi zannediyordum. Anlık haz açısından okurken keyif alabilirsiniz belki. Hani hoşunuza giderse o sahneler. Ama onun haricinde böyle kitaplar okumayı belki de bu üçü yüzünden <laughs> bıraktım. Yani ya da çok elim gitmiyor artık. Eskisi kadar gitmiyor. Yine herkesin okuduğu bir kitap. Ben de okuduğum doğum günü hediyelerimden biriydi. Çok güzeldi. Bu arada çok güzeldi. Şu açıdan çok güzeldi. Çok sakin bir kitaptı. Yani kafanızı böyle asla yormayacak, hayattan bir şeyler okuyacağım ve günün sonunda bundan böyle cebime bir şeyler koyacağım değil de o an gerçekten durulacağım ve hayatı düşüneceğim diyorsanız bu kitap keyifliydi o açıdan. Ama böyle okuduğum en güzeldi, en güzel şeydi, çığır açan bir şeydi. Asla demem. Sadece çok softtu. Yani kapağı gibi. Zaten bu Kore edebiyatı oluyor sanırım. Çok güzel, çok tatlı böyle. Çok bana hitap ediyor yani o estetik, o vibe. Çok tatlı ya. Bir şey istedim çok. Bir kitap evinde çalışmak istedim bunu okuyunca. Onu çok istedim yani. Dedim ki acaba benim mesleğim bu mu olmalı falan dedim yani. Sonra geliyoruz Yalom'un günübirlik hayatlarına. Bunda da güzel işaretlemişim. Yani kitabı seviyorsam bir şeyler oluyor içeride. Öyle söyleyelim. Yalom zaten bence çok güzel bir yazar. Hani psikiyatrist kimliğinin yanında güzel yazdığını düşünüyorum. Günübirlik hayatlar mesela diğerinden daha düşük bende bir yerde. Biraz ölüm üzerineydi çünkü. Birazcık Yalom'un hem kendisinin yaşlı olduğu hem de hastalarının görece yaşlarının büyük olduğu bir evrede ölüm üzerine tartıştıkları bir kitaptı. O yüzden birazcık uzak kaldım. Çünkü o kadar telaşım benim şu an ölüm değil ya. Olmalı bu arada. Ama daha genç problemleri, daha bir kaygı okumak isterdim mesela ondan. Nietzsche Ağladığında'yı da bu yıl değil, geçen yıl okudum ama yarım bıraktım. Onu da bu yıl tamamlamayı planlıyorum. Yalom'u okumak istiyorum. Severim yani. Benim için iyi bir yazar kesinlikle. Fatma Aliye'nin Udi kitabı. Birazcık şey oldu bende böyle. Ya dedim biz o kadar okuyoruz okuyoruz ama Türk yazar okumalıyım bir kere ve kadın olsa ne güzel olur dedim. Benim kadınlara <laughs> seviş yani gerçekten.
Çok bir şey hatırlamıyorum. Süresince güzel bir kitaptı yani okurken. Özellikle aile dinamiklerini okumak çok hoşuma gitti. Çünkü bir Türk ailesini okuyoruz ve orada böyle empatik yakalayabildiğim şeyler oldu. Kısa bir kitap. Şans verilebilir. Verilmese çok bir şey kaybedilir mi? Bence kaybedilmez. Bunları saymamışım. Normalde ben bu yıl kaç kitap okudum? 26 kitap okudum zannediyordum. Ama manga da okudum ben bu yıl. Bir seri okudum, ona başladım. Kardeşimin doğum günü hediyesiydi bunlar. Sıramız doğru mu? Karışmış. Hatta sanırım bunu Ecmel Soylu ile birlikte okumuş olduk. 1, 2, 3, 4 Şifacı Günceleri. Benim bu yıl kardeşimle izlediğim animeydi. Hala bitirmedik. Hala bir sezonunu bitiremedik. Ama gerçekten çok keyifli bir anime serisi bence. Soft olması güzel. Belki bir kraliyette geçiyor olması ve böyle kraliyetin hanımlar harem tarafında geçiyor olması güzel. Ve ana karakterimizin çok snoop mu diyorlar bu tiplere? Çok soğukkanlı bir kız olması. Böyle aslında bu çok pick me durabilecek bir şey ama bunu gerçekten pick me'likten yapmadığını biliyorsun ya. O çok güzel. Ana karakterimizi çok seviyorum. Jinshi Sama'yı çok seviyorum. Jinshi'nin fotoğrafı varsa göstereyim. Jinshi de böyle güzeller güzeli bir erkek gerçekten. Kızları çok tavlıyor sürekli. Bir tek bu kızı tavlayamıyor. Ama duyduğum kadarıyla tavlıyormuş ileride. Emin değilim. Ya zaten yolculuk oraya gidiyor belli ki. Bu dördünü de şey anlarda okudum. Bir şey okumak istemiyorum şu an. Bana güvenli bir alan verin. Zaten bunları izlediğim için sonrasında okudum. Çok daha rahattı benim için. Benim için Hatırla yılın son kitabıydı. Benim için Hatırla'yı da yıllar önce almıştım. Bak Benim için Hatırla mesela şu az önce bahsettiğim ve ıy falan dediğim kitaplardan çok daha iyiydi. Çünkü çok doluydu. Yani demans üzerine bir kitaptı. Alzheimer ve demans üzerine yoğunlaşan bir kitaptı. O açıdan da sevdim. Bence storyline'ı da güzeldi. Sanki böyle bir şeyleri daha net anlatabilirdi yazar. Ama şey kısmı aslında anlamlı şu an düşününce. Ana karakterimiz demanslı bir kadın, yani böyle 40, 30'lu 40'lı yaşlarında bir kadın ve demansı erkenden yakalanıyor. Ve böyle o yüzden onun için de onun için de bu hikaye biraz silik. Anlıyorum yani o yüzden kitabın neden biraz silik yanlarının olduğunu. Trajik bir kitap. Bunda da biraz bence spoilerlı. Önden spoilerlı gidiyor kitap. Onu sevmiyorum ben yani. Kendim tahmin edebildiğimde bütün büyüsü bozuluyormuş gibi geliyor çünkü ama güzeldi yani. Duygusal bir kitap. Evet, böyle şey oldum. Hayatımın güzel bir döneminde okumamamla da çok ilintili ama demansı merak ediyorsanız okuyabilirsiniz. Demanslı bir romantik hikaye arıyorum. Çok spesifik. Ama bilmiyorum yani. Denenebilir gibi geldi. Aa, bu iki kitabı seviyorum şimdi. Geliyoruz yavaş yavaş. <laughs> Birincisi Aç Hayalet. Bu benim zaten yılın sonlarında okuduğum bir çizgi roman. O kadar güzel ki içi.
Yani çok güzel arkadaşlar ve bence anlattığı hikayede zaten yeme bozukluğu üzerinden birçok insana dokunabilecek bir kitap. Genç kızlara özellikle. Çok sevdim bunu. Böyle şeyleri çok daha fazla okumak istiyorum ve buna bayıldım gerçekten. İyi ki şans vermişim. Bu yılın güzel kitaplarından biri. Çok iyi kitaplarından biri. Benim için Yanlış Yer, Yanlış Zaman çok toplarda. Yani aşırı beğendiğim bir kitap oldu. Polisiye, gerilim, gizem seviyorsanız hoş geldiniz. Bu kitabı okuyun. Bu kitap gerçekten bir de ya hafif reading slump'a sokabilir. Çok da övmeyeyim. Çok yavaş okunan bir kitap. Yani böyle bir duraksıyorsunuz okurken. Ama 3 kere falan plot twist veriyor. Daha ne yapsın? 3 kere plot twist de biraz abartı yani. Çok iyiydi. Kesinlikle öneririm bunu. Çok öneririm. Çok da arkasındayım yani. İki tane yanımda olmayan vardı. Onları not aldım şuraya. Biri, buraya koyuyorum. Terapi Neden İşe Yarar diye bir psikolojik kitaptı. Bu kitabın PDF'ini okudum zaten. Ve gerçekten bence terapi üzerine yazılmış ve terapinin ne olduğunu anlama üzerine çok güzel bir kitaptı. Açıklayıcı bir kitaptı. Bunu klinikte böyle biraz ödev mantığında okudum yani. Okuyup hocalarımla üzerine sohbet ede ede okudum. O yüzden verimliliğini aldığımı düşünüyorum. Oradan hayatıma kattığım şeyler oldu yani. Bilgi birikimime kattığım. Terapi üzerine bir şey okumak istiyorsanız, terapiyi anlamak istiyorsanız işleyişini, bence kolay okunan bir kitap değil yani. Bir de bence zaten oturup bitirilecek bir kitap değil. Böyle ara sıra ders kıvamında dediğim gibi yıl içinde mesela her ay bir bölümünü okuyup bitirebileceğiniz ve gayet verim alabileceğiniz bir kitap bence. Ve son kitap Vazgeçmek Üzerine. Okuduğum zamandan kalıyor bu, okul zamanımdan, okul kütüphanesinden almıştım. Vazgeçmek Üzerine'yi çok hatırlamıyorum. Demek ki iyi değil mi demeliyim ama böyle kitaplar biraz anlık bence. Ve şunu duymuştum, yani biz şu an aktif olarak hatırlamıyor olsak bile o kitaplar bir yerlerde yer ediniyormuş zihnimizde. O yüzden çok değerli buluyorum bunu da. Vazgeçmeye ihtiyacım olan şeyler vardı belki de. Eski halinizden vazgeçmek gibi de düşünebilirsiniz. Ben biraz bunları düşünerek almıştım o kitabı kütüphaneden. Keyif aldığımı hatırlıyorum. Çok fazla yer işaretlediğimi hatırlıyorum. Ama genel başka çok da bir şey hatırlamıyorum. Dediğim gibi bu deneme türünde kitaplar çok hatırlanmıyor. Öyle düşünüyorum yani. Bu kadardı. Total kaç kitap okuduğumu şuraya en net haliyle yazıyorum şu an. Ve bu videoyu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok yoruldum anlatırken. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.